Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Eru Travel sitesinde nasıl yazı yazacağız veya yazı yazarken nelere dikkat edeceğiz? Bu şekilde bir anlatım yapacağım. Büyük ihtimalle önceki videodan az buçuk kafanızda bir şeyler oluşmuştur veya nasıl yazı yazılacağıyla alakalı bir bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Ama şu anda ben sizlere daha detaylı bir bilgi aktarmaya çalışacağım. Öncelikli olarak ilk yazınız, kategorinizi nasıl belirleyeceksiniz veya bununla alakalı nasıl bir yol izleyeceksiniz onu göstereceğim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar baktığınız zaman sayfamızın en alt kısmında bilgi sistemimiz var. İlk olarak bir bilgi sistemine giriş yapıyorsunuz. Yeni veya eski yazar olmanız fark etmez. Normalde burada bir şifre çıkıyordu. Şifre sizlere zaten gönderildi. Şifrenize giriş yaptıktan sonra yeni yazarlarla ilgili yeni yazı yazarken yapılması gerekenler beş maddemiz var. Burayı okuyorsunuz. <clears throat> Eğitim bölümüne şu anda şu videonun yerine yenisini çekiyorum zaten. Büyük ihtimalle yerinde bunu göreceksiniz. Aynı şekilde videoda kaçırdığınız yerlerde <clears throat> burada hemen bütün detaylarıyla görme şansına sahipsiniz arkadaşlar. Şimdi buraları pas geçiyorum. Hemen önemli olan bizim için yazılabilecek yazı başlıkları. Yani şu anda mesela Erciyes Üniversitesi OBSİS nedir? Ee, yazılıyor veya yazıldı şu anda. Yazarımız da Hatice Bengüsü Yaşar. Hani Hatice veya Bengüsü hani e, kim olduğu önemli değil burada. Yazar seçtikten sonra ki siz şu anda dediniz ki ben mesela üniversite içi ring kullanımı yazısını yazmak istiyorum dediniz. Ben hemen buraya düzenleme yapıp yazıldı yazar İsmail Koç diyorum. Bir sonraki yazar gelip buraya baktığında diyor ki ha, bu yazı başkası tarafından yazılmış. Diğerlerini ben seçeyim. Mesela şu anda e, şu kategoriler yoğun şekilde gidiyor. Buralara zamanla e, eklemeler kesinlikle yapılacaktır. Sorunuz olduğunda da WhatsApp üzerinden bana direkt sorabilirsiniz. Mesela yazımız ne olacaktır? Mevlana programı nedir? Nasıl yapılır? Bununla ilgili bir yazı yazmaya karar verdiniz. Ne yazı yazacağınızı WhatsApp üzerinden bilgisini de aktardınız. Hemen arkadaşlar Eru Travel'a tekrar tıklıyorsunuz en başa. En alt tarafta yazar giriş sistemimiz var. Buraya direkt linkini buraya aktardım. Şifrenizle beraber siz giriş yaptığınız zaman sizi sol taraftaki panel karşılayacaktır. Hatta bununla ilgili bu benim yönetim paneli olduğu için çok fazla yazı bölgesi var sol tarafta. Siz yazılar diyeceksiniz arkadaşlar. Genel nasıl yazı yazacağınızı aktaracağım. Yazı üzerinden örnekle değil de birazcık daha detaylarına gireceğim. Bununla ilgili birkaç tane not aldım. Onların bilgisini aktaracağım. Yeni yazı ekle diyorsunuz arkadaşlar burada. Şimdi bizim sistemimizde şöyle bir şey var. Yeni yazı eklerken mesela hemen yazıyorum. Erciyes Üniversitesi Obisiz nedir? Şimdi bu bizim arkadaşlar yazımızda başlık. Şimdi şöyle bir durumda var. Hemen şuradan onu da göstereyim sizlere. Eru Travel yazalım şuraya. Hatta şuradan direkt Instagram'a giriş yapabilirim. Hadi hadi hadi. Herhangi bir hesaptan giriş yapalım. Şimdi değil. Şuraya. Of of, hadi hadi hızlı. Biz Eru Travel takip ediyor muyuz acaba? Hı, sen de onu takip et. Şuradan hemen bir takip isteği attım. Şu anda da telefondan Instagram'a giriş yapıyorum. Hemen isteği kabul ettim. Sayfamızı yeniliyorum. Mesela bakın şu arkadaşlar, e, Eru Travel'da değil de gezilecek bir yer nokta com. Evet, Eru Travel'da yazılmış bu. Şimdi bizim buradaki seçtiğimiz e, fotoğraf, başlık bakın burada görülüyor arkadaşlar. Kayseri'de gezilecek yerler diye bir başlık atılmış. Bizim bunu hemen şuraya alıyorum. Bir tık daha sola kaydırıyorum. Yazımız da en baştaymış. Şimdi burada yazdığınız başlık sizin burada da Instagram'da paylaşırken de şurada görünecek olan başlıktır ki Instagram'da siz gezerken bu başlığı göreceksiniz ve altındaki şu yazıyı göreceksiniz arkadaşlar. Ee, burada önemli olan birincisi başlık. Öğrencinin veya sayfayı takip eden, Instagram sayfasını takip eden birisinin dikkatini çeken bir şey olmalı. İkincisi de şurada öne çıkan görsel var. Burada öne çıkan görseli belirle derken buraya kaliteli, çözünürlüğü yüksek ve öğrencinin de dikkatini çeken bir başlık eklemeniz gerekir arkadaşlar. Şimdi ben Erciyes Üniversitesi ile ilgili şunu ekleyebilirim bu fotoğrafa. Ama daha farklı dikkat çekici herhangi bir fotoğraf varsa buradan seçmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Neden? Çünkü e, bununla alakalı Instagram'da şu fotoğraf bizim yazımızda öne çıkan görseli direkt bu tarafa çekiyor. Yani buraya ekleyeceğiniz fotoğraf direkt Instagram'da paylaşılacak ve insanlar ne kadar dikkat çekerse o kadar beğeni alacaktır. O kadar yazıya tıklanma elde edilecektir. Yorumlarda zaten buna göre geliyor. Mesela ben şunu paylaştım. Bu o kadar dikkat çeken bir şey değil ama e, beğenisi iyi olmuş. Sayfamızdan herhangi bir alıntı yapıp ben paylaşım yaptım. Bununla alakalı da yine beğenilerin sayısı, yorumların sayısı buna göre değişiklik gösterecektir. Mesela şunu ben paylaştım. Kaç kişi beğenmiş? otuz üç kişi. Bu hiçbir şey. Yani bu bizim için daha farklı. Bakın Work and Travel, yine Eru Travel'dan paylaştığım bir şey. Şu büyük ihtimalle fazla bir dikkat çekmedi yazı ve altındaki e, yazı, girişteki yazıyı alıyor burada da en başta. E, bununla alakalı dikkat çekmemiştir. Amacım sizlere dikkat çeken bir şey olmasını e, tavsiye etmektir.
Şimdi gelelim yazımızda burayı belirledikten sonra arkadaşlar hemen sağ taraftan öne çıkan görsel Obisis ile alakalı. Şimdi burada hemen yeni bir sekme açayım ben. Yandex'ten Eru Obisis'teyim. Buraya öyle bir fotoğraf koymanız lazım ki arkadaşlar öğrencinin dikkatini çeksin. Şimdi Eru Obisis yazdık. Çıkmadı. Buraya Erciyes Obisis diyelim. Bakın notlarla alakalı böyle dikkat çekecek yatay durumda. Özellikle de yönü de şuradan yataya çekerseniz. Öğrenci notu mu desek acaba? Öğrenci not. Gezi çıkıyor direkt. Öğrenci bilgi sistemi. Böyle diyelim. Biçilmiş kaftan. Sağ tıkla farklı kaydet. Masa üstüne JPEG olarak kaydettik. Geldik en baştaki yazımıza. Dosya seç diyoruz arkadaşlar. Dosya seç dediğinizde burada indirilenler benim açık. Sol tarafta masa üstünü seçtiğiniz zaman hemen bakın burada hemen yazımızı yüklüyoruz. Yükledikten sonra yazının yatay olmasında fayda var. Çünkü cep telefonundan giriş yapıldığında dikey olan tüm fotoğraflar tüm sayfayı kaplıyor ve biçimsiz bir görüntü ortaya çıkartıyor. Şurada da normalde şu yazıyı değiştirmemiz gerekir. Altına kesinlikle Erciyes Üniversitesi yazısını ekliyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu bu şekilde yüklüyorum ama normalde olması gerekeni size hemen aktarayım. Masa üstüne geldim. İndirdiğim fotoğraf nerede bizim? F beş diyorum. Bakın burada çıktı. Buna sağ tıklıyorum. Yeniden adlandır. Erciyes Üniversitesi Obisis. Bunun ismini bu şekilde değiştiriyorum. Geri yazıma geliyorum. Öne çıkan görsel belirle diyorum. Tekrar dosya yükle, dosya seç ve devamında bu sefer masa üstünden Erciyes Üniversitesi Obisis seçiyorum arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Normalde hani örnekte diğer türlü göstermemem gerekirdi ama bunu da kopyalayıp alt yazı, alternatif metin, açıklama kısmına yaz, yapıştırdıktan sonra kopyala yapıştır. Öne çıkan görsel belirle diyoruz. Şu anda Obisis ile alakalı bir fotoğraf yükledik. Sağ taraftan şimdi durum görünürlük. Bunu kapattık. Yoast S E O'yu kapatıyoruz. Kalıcı bağlantılı işimiz yok. Kategorimiz ne bizim arkadaşlar burada? En uygununu seçiyorsunuz. Bölümler, Erciyes Üniversitesi, eğitimler, bununla alakalı duyuru, fakülte, faydalı bilgilere bu girebilir arkadaşlar. Ama siz atıyorum öğrenci deneyimi, farklı bir şeyin de alakalı olduğunu düşünüyorsanız onu da seçebilirsiniz. Seçtikten sonra kategoriyi kapatıyoruz. Etiket kısmına dokunmuyorsunuz. Öne çıkan görseli kapattık. Sonrasında aşağı tarafta Yoast S E O var. Şuradan Ocean W P Settings'e şuna tıkladığınızda burayı kapatacaktır. Yoast S E O'ya da buradaki neyse kontrol C ve kontrol V yapıyorsunuz arkadaşlar. Devamında bakın şurası mobilde arama yapıldığında nasıl göründüğünü gösteriyor. Bakın fotoğraf burada, yazı burada, yanında Eru Travel yazıyor. Lütfen aşağıdaki snap'i düzenleyin diyor. Kod parçacığını düzenlediğiniz zaman da Kontrol V dediğinizde bakın burada yazı direkt çıkıyor. Yine aynı şekilde yapıştırıyorsunuz. Devamında öğrenci bilgi sistemi hakkındaki tüm sorularınızı yanıtlıyoruz. Yanıtlıyoruz. E R Ü öğrencileri için önemli bilgiler. Bakın yukarıda görünen. Burada önemli olan arkadaşlar şu alttaki barın yeşil olması. Bakın burada başlığımız kısa kalmış. Erciyes Üniversitesi OBİSİS nedir? Eru Travel. Buraya mesela yanına veya Erciyes Üniversitesi OBİSİS nedir? Şu araya tıklayıp önemli bilgiler diyebilirsiniz. Bakın hemen şurada çıktı. Ben bunu buradan alıp sona da ekleyebilirim. Eru Travel önemli bilgiler. Sonuçta amacımız bu barın ikisini de yeşil yapabilmek. Ve bizim şu anda yazımızla ilgili ana seçtiğimiz odak anahtar kelimemiz ne arkadaşlar? Erciyes Üniversitesi OBİSİS nedir? Nedir'i silsek bizim için sıkıntı olmaz. Çünkü bu odak anahtar kelimeyi yazının içerisinde de kullanmamız gerekiyor. Devamında başka bir şey yapmıyorsunuz. Edit with Elementor dediğiniz zaman yazı yazacağımız esas sistemimize geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Size karışık gibi gelebilir, zor gibi gelebilir. Şimdi burası yüklendikten sonra bakın şöyle şurayı kapatayım. İnternet üzerinden görünen, bilgisayar üzerinden görünen yüz bu şekilde arkadaşlar. Bakın yazımızın altları, yapılan bilgilendirmeler hepsi burada sabit. Siz burada direkt şu paneli sağ tarafa dayıyorsunuz. Zaten ortasında bitiyor. Şuradan Add Template diyor. Template'e tıklıyorsunuz. My Templates. Devamında güncel taslak, genel güncel taslaka insert yes dedikten sonra arkadaşlar bize bir örnek taslak yükleniyor. Bakın sağ tarafta uçak resmi var, galeri var, Erciyes Üniversitesi OBİSİS hakkında diyor. Siz buradaki taslakta herhangi bir değişiklik yapmıyorsunuz. Nasıl yapmıyorsunuz? Sizin yazınız neyle ilgili? Erciyes Üniversitesi OBİSİS hakkında. Siz atıyorum şuradan hemen ben yine bilgi sistemimize geleyim. Konunuzun farklı olduğunu düşünüyorum mesela. Bilgi sistemine tıkladınız. Seçtiğiniz konunuz bu sefer sizin OBİSİS değil de Erciyes Üniversitesi Eru Webmail kullanımı. Şunu yazıyorsunuz. Şunu ben hemen direkt kontrol C ile buraya kontrol V diyorum. Bakın burada arkadaşlar Eru Webmail kullanımı çıkıyor. Yani başlığınızı buradan değiştiriyorsunuz. Ana taslağımız görünen mavili kısım. Altında bu yazımızda Erciyes Üniversitesi OBİSİS, OBİSİS burada yanlış yazmışız. OBİSİS hakkında bilgiler aktaracağız. Sizler de merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmında sorabilirsiniz. Buraya bir genel bir giriş yapıyorsunuz. Bura genelde e, girizgah gibi bir şeydir. Dikkat çeken şeyler. Mesela bizim konumuz neydi? kontrol Z diyelim.
Geri gidiyor mu? Burası geri gitmiyor. Şurayı hemen düzeltiyorum. Üzerine tıkladığımda veya tıkladığınızda olmuyorsa şuradaki butona sağ tıklayıp Edit Heart dediğimiz zaman direkt sol taraftaki panelden düzenleme yapabilirsiniz. Erciyes Üniversitesi OBİSİS hakkında veya hakkında değil de nedir? Soru işareti. Şimdi biz ne demiştik? Odak anahtar kelimeyi kullanmamız gerekiyor. Yazımızda üç tane bu kelimeyi kullanmamız lazım. Bu da nedir? Erciyes Üniversitesi OBİSİS. Hemen şuraya geliyoruz. Bu yazımızda Erciyes Üniversitesi OBİSİS. Şunu da hemen kalın yapıyorum. Ö'yü O yapıyorum. Şu anda birinci kez kullandık. Devamında burayı istediğinizi yazabilirsiniz. OBİSİS hakkında genelde üç bölümden oluşur veya beş bölümden oluşur gibi. Galeri kısmı hemen çıkıyor. Galeriye de şuradan Edit Image, şuradan sağ tıklayıp seç diyorsunuz. Şuradan tıkladığınızda arkadaşlar var olan fotoğrafı görüyorsunuz. Ben bunu kaldırdım. Dosya seç, yükleyeceğiniz zaman bunu seçiyorsunuz. Dosyayı seçiyorsunuz. Mesela ben şu, şunu yükleyeyim, şunu yükleyeyim, şunu yükleyeyim. üç tane fotoğrafım olsun. Atıyorum, OBİSİS'le alakalı bunlar. Hemen burada yükleme yapıldığı zaman şurası mesela giriş paneli. Şu fotoğraflardan birisi de ne olsun? Detaylar kısmı. Yükleme yapsın, yazıyı öyle kabul ediyor. Detaylar kısmı. Burası da ne olsun mesela? Aa, yazımı kabul etmedi ya. Burası da ne olsun bölümle alakalı? Önemli kısımlar. Bunların altına yazıyı yazıp galeriye ekle dediğiniz zaman bakın burası tamamen şimdi değişecek. Galeri kısmı. Fotoğraflar yüklensin. Yazının altında da ben bunların ayarlamalarını yapacağım. Fotoğrafın altında da yazınız çıkacak arkadaşlar. Erciyes Üniversitesi OBİSİS. Yan tarafa hemen kaydırma. Şuradan linkimiz yok. Error not. Erciyes Üniversitesi Foto bir. Şunlara hemen bir bakalım. Giriş paneli Erciyes Üniversitesi OBİSİS. Burada bir sıkıntı yok. Şuna bakalım. Detaylar kısmı. Galeriye ekle. Burada alt taraftaki yazılar değişecektir arkadaşlar. Bu şu anda arayüz, ara bellekleme yapmadığı için o şekilde çıkıyor. Galeri kısmında buradan fotoğraf ekleyip değiştirebilirsiniz. Sonrasında bakın burada da zaten yazmışım. Bunu direkt delete deyip silebilirsiniz. Sonrasında Erciyes Üniversitesi EROBİSİS hakkında. Buraya bu başlığı ister değiştir ister değiştirme. Burada zaten e, tüm detayları, giriş linkini vesaire hepsini yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben burayla ilgili birkaç bilgi vereceğim sizlere. Mesela siz dediniz ki Erciyes Üniversitesi OBİSİS giriş kısımları veya Erciyes Üniversitesi OBİSİS menüler dediniz. Şimdi burada Enter dediğiniz zaman arkadaşlar şurayı bir tıklayalım. Şuna tekrar tıklıyorum. Menüler dediniz mesela. Hangi menüler var? Bununla alakalı fotoğrafı tekrar şu alt taraftan ben açabilirim. Bizim için bir örnek olacaktır. Mesela baktık, ana sayfadan giriş yapacaksınız. Şuradan tekrar yazıma geliyorum. Mesela e, giriş yap. Altında e, bilgiler. Onun altında başka bir menü hangisiydi? Mesela mezuniyet. Onun altında not, sorgu. Bunların baş harfleri büyük. Bunları mesela alt alta yazdığınızda burada çok farklı bir şekilde görünüyor. Öncelikli olarak bütün menüleri yazdığınızı varsayıyorum. Şuradan siyah yapıyorsunuz. Şunların ben şuraya tıklarsanız mesela bakın buradaki görüntü daha farklı. bir, iki, üç, dört diye götürebilirsiniz. Mesela şunu yapabilirsiniz hemen. <clears throat> Erciyes Üniversitesi OBİSİS menüler dediniz. Tekrar alt tarafa geldiniz. Ee, veya şöyle yapayım. Giriş yap kısmı. Mesela istiyorsunuz ki giriş yap kısmına tıklandığı zaman direkt OBİSİS'e yönlendirme yapsın. Direkt buraya da Eru OBİSİS yazıyorsunuz başka bir yerden. Web sitesine giriş yapıyorsunuz. Şu anda benim bilgilerim çıkıyor. Şunu kontrol C ile kopyaladıktan sonra yazımızda şunu seçiyoruz arkadaşlar. Şurada bir bağlantı ekle düzenle kısmı var. Tıkladığınız zaman buraya bir bağlantı atıyorsunuz. kontrol V ile yapıştırıyorum ve uygula diyorum. Artık şu yazıya tıklayan bütün herkes, bakın burada da sağ tarafta imleci görüyorsunuz. Tıkladığında direkt OBİSİS'e giriş yapacaktır. Bununla alakalı kalın yapar, bir de italik yaparsanız orada bir e, farklılık olduğunu insanlar görecektir. Bu şekilde çıkartabilirsiniz. Onun haricinde bununla ilgili bir videonuz varsa OBİSİS ile alakalı e, menüleri anlattığınız canlı seste buraya şuna sağ tıklayıp Edit Video kısmından şuraya yine linkini atabilirsiniz. YouTube linkini arkadaşlar. Eğer burayı kullanmayacaksanız sağ tıklayıp e, şöyle göstereyim. Sağ tıklayıp delete dediğinizde burası silinecektir. Burada mesela istiyorsunuz ki siz bütün menüleri ayrı ayrı anlatayım. Mesela e, ben şuradan bir OBİSİS'ime hemen gireyim. doksan yedi yüz on üç. Mesela menüleri şurada görebilirsiniz arkadaşlar. Ders kayıt, not, sorgu, yüzde listesi ve bunları tek tek anlatmak istiyorsunuz mesela. Özellikle ders kayıt. Şuradan yazımıza gelelim. Şuradan. Dediniz ki buraya şuna enter dedim. Ee, neydi başlığımız? Ders kayıt.
Ve siz mesela bu yazdıklarımı, ki bunu da şöyle seçip tekrardan bir siyah yaparsanız daha iyi olur. Bazen gri çıkabiliyor. Siz mesela istediniz ki ders kaydı aynı şunun gibi bir başlık altında ben yazmak istiyorum. Ve başlık da yok burada. Şunu öncelikli olarak hemen siliyoruz. Delete diyoruz. Şuna arkadaşlar bütün bu gördüğünüz bölgedeki e, materyaller diyeyim artık veya butonlar veya neyse, şuradan sağ tıklayıp duplicate derseniz direkt aynısını aşağıya kopyalar bir altına. Şuna da aynısına duplicate derseniz bunu da bir altına kopyalar. Siz bunu şuradan tutup sürükle bırak yöntemiyle buraya çektiğinizde bakın aynısını buraya kopyaladınız. Veya şunları hemen siliyorum. Ah, bilgisayarda tam oraya şu anda kayıt ekranı geliyor. Mesela siz bunun aynısını kopyalayacaksınız. Sağ tıkla copy dediniz. Şunun üzerine aynı şekilde paste derseniz bir altına kopyalar. Şunun üzerine paste derseniz bunun bir altına kopyalar. Bunlar sizlerin işinizi kolaylaştıracak şeylerdir. Ee, sonrasında buna tıklayıp şuradan ismini değiştirip yazınıza devam edebilirsiniz ki mesela siz ne dediniz burada? Ee, ders kayıt. Bunun altına siz yazı eklemek istiyorsunuz. Şuna hemen sağ tıklayıp copy dediniz. Ders kayıtın altına paste diyorsunuz. Şunu da hemen düzelteyim. Ders kayıt. Şuraya tıkladığınızda üzerine sol tarafta açılacaktır. Burayı silip yazı eklediniz. Hemen altına da bir örnek fotoğraf eklemek istiyorsunuz. Bakın sol tarafta ortam ekle var. Tıkladınız. Şunu seçtiniz veya kendiniz e, dosya yükleden de yükleyebilirsiniz. Ben yüklenmiş fotoğrafı seçiyorum. Ya da şu olsun. Yazıyı ekledim. Bakın hemen burada çıkacaktır. Bunun üzerine tıklayıp şuradan düzenle dediğiniz zaman boyutunu orta boyutta seçtiğiniz zaman bakın yazı küçülecektir. Yazı, yanındaki yazı önemli değil. O gidecek. Ona takılmayın. Veya bunu siz tam ekran olmasını istiyorsanız da büyük yapabilirsiniz. Veya birazcık daha farklı. Sonrasında buradan şuraya tıklayıp Enter dediğiniz zaman alt paneline geçiyorsunuz ve şuraya hemen sileyim, tam tıklayamadık. Alt tarafına geçtiğiniz zaman bakın yazımız buradan devam ediyor. Şu bölgeye takılmayın, bu yazı fotoğrafla alakalı. Sonrasında buradan devam ettiniz. Enter dediniz. Sonrasında hatta bir tık daha enter dediniz. Şunları maddelendirmek istediniz. Sırayla mesela yapılması gereken şeyler. İşte ilk giriş yapın. Sonrasında OBSYS'te ders kayıt için şunu yapabilirsiniz. Bununla ilgili buraları bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Şu anda artık şunun aynısını kopyala yapıştırın, nasıl olduğunu biliyorsunuz. Sonrasında burayı bu şekilde doldurduktan sonra şu faydalı linkleri kesinlikle kaldırmıyorsunuz, düzenlemiyorsunuz, eklemiyorsunuz. Buralar sabit arkadaşlar. S E O uyumlu bu linkler çünkü. Ve yazınız bitti. Şöyle bir genel bakıyorsunuz. Hatta şurada bakın Publish'in yanında Preview Changes. Buna da tıkladığınızda bir iki tıklayın, hemen size ikinci sekmede bunu açacaktır ve nasıl göründüğüne bakabilirsiniz.
Hmm, baktınız, okudunuz. Hemen şurayı yanlış yapmışım. Burası eksik olmuş veya farklı bir şey. Ee, yanlış hatanız varsa buradan düzenleme yapabilirsiniz. Ee, sonrasında şuraya geri gelip linkinize Save Options, e, Save Draft dediğiniz zaman, özellikle bakın Save Draft dediğiniz zaman şuranın dolmasını bekleyin arkadaşlar. Şuradan tekrar Save Draft diyorum. Burası dolmadan, Publish seçeneğini görmeden, ki ben garantici biriyimdir, en az iki üç kere Save Draft derim ki tam kaydetsin. Bazen oluyor ki yoğunluktan dolayı yazınızı kaydetmiyor. Bunu dedikten sonra yazınız taslak olarak kaydedildi ve siz şuradaki üç çizgi Exit Dashboard yazınızdan direkt çıkabilirsiniz. Ve sonrasında bakın alt tarafta bazı değişiklikler olacaktır. Okunabilirlik yeşil olmuş. S E O'muz hala sarıda. Bunun yeşil olması lazım. Onu da şurada S E O analizi Erciyes Üniversitesi Obisis'e tıkladığınızda ne diyor mesela? Hemen bakalım. Kontrol C dedik. Şuradan Google çeviri. Kolaylık için size söylüyorum. Yoksa ben orada ne olduğunu biliyorum zaten. Arkadaşlar e, bağlantı görünmüyor. Bağlantı önemli değil. Bu sayfanın sıralaması kelimelerle başka bağlantıya bağ veriyorsunuz. Bu da önemli değil. Şunu zaten seksen dokuz kelimeyi üç yüze çıkarttığınız zaman orası direkt yeşil olacaktır. Büyük ihtimal yazınızdaki e, birazcık daha kelime azlığından bahsediyor. Şu altları fazla kurcalamanıza gerek yok. Sonrasında yazınız taslak olarak kaydet son kez dedikten sonra bu sayfada da, ki altını çiziyorum, burada da diyorsunuz. Sonrasında bakın kaydediliyor, kaydedildi. W'ye WordPress'e tıkladığınız zaman yazınız şu anda taslak olarak kaydedildi ve e, taslak kısmından direkt bunu görebilirsiniz. Sonrasında yazınızda hızlı düzenle vardır burada. Buna tıklıyorsunuz. Değişiklik burada yapmamanızı tavsiye ediyorum. Yani yazıyı değiştirdiğinizde başlığını falan kısa isimler hepsi değişecektir. Şurada taslak kısmından inceleme bekliyor. Yani bu demek oluyor ki benim yazım tamamen bitti. İncelemeye gitsin. Sonrasında editör paylaşsın bunu. Ben bunu istiyorum demek oluyor. Tamam deyip sayfayı yenile dediğiniz zaman sizin yazınız bakın kontrol bekleyen butonunun altında şu anda bekliyor. Buna işte editörlerimiz etiketlerini yapacaktır. İşte güncellemelerini yapacaktır. S E O'cular buna tekrar bakacaktır. O şekilde devam edecektir. Genel anlamda bu şekilde. Şimdi bakın Erciyes Üniversitesi Obisis ile alakalı ben paylaşırken nasıl görünüyor? Size deminki bahsettiğim olayı hemen göstereyim. Ben de bunun burada paylaşımını yapıyorum. Share post. Yani yazındaki dikkat çekici hususu size göstermek için özellikle şey yapıyorum. Mesela şu. Ben bunu share on media dediğim zaman Bakın öne çıkan görselim bu şekilde. Bu Twitter görünümü. Şurada bir hatamız olmuş. Bunu düzeltmem gerekecek. Sonrasında ben bu linki buradan zaten kendim kopyala yapıştır diyorum. Şu yazı dikkatinizi çektim arkadaşlar. Yani bu yazımız Erciyes Üniversitesi Otobüs hakkında bir sizlerde merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Bu yazımız neydi arkadaşlar bizim? Hemen şuradan, hatta buradan göstereyim. Şu ilk yazdığınız yazı. Burası sosyal medyada da görünen, dikkat çeken konu olacaktır. Yani bizim yazı başlığımızın altında Instagram'da şu başlık olacak, altında da burası olacak. Buraya güzel yazı yazarsanız girişe adam der ki ha lan bu yazının devamını ben okuyayım deyip sayfaya yönlenir ve sizin yazınıza tekrar giriş yapar. Okunma sayılarınız artar. Bu da sizin yazarlık olarak bir tık daha üste çıkmanızı sağlayacaktır arkadaşlar. Genel olarak anlatacaklarım bunlar. Bunu bütün kategoriler için kullanabilirsiniz. Eru Travel'da konuşuyorum. Bununla alakalı mesela Kayseri hakkında yazı yazacaksınız. Başlığınızı yazdınız, galerinizi eklediniz, varsa altına videosunu eklediniz. Şurayı istediğiniz gibi değişik şekilde şekillendirebilirsiniz. Yapacağınız şey şurayı değiştirmemek. Aynı işlemleri devam edeceksiniz. Sorularınız varsa bana yöneltebilirsiniz arkadaşlar. Zaten hemen şurada bilgi sisteminde WhatsApp destek hattımız var. Buradan da bana sorabilirsiniz. Sizlerden ricam, yazılarınızı yazdıktan sonra özellikle bir inceleyip de gönderirseniz hatanız falan varsa, editörlerimiz bu konuda çok yoğun çalışıyor çünkü. Hepinize de teşekkür ediyorum. Umarım sizlere bir şeyler katmışızdır.